Merhaba sevgili dostlar. Duyguyla Duygularımız adlı YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, neyin devamı bu program? İçimizdeki karı kocanın yani eril ve dişil uyumunun devamı. Ne yapmıştık geçen hafta? Geçen hafta bir karı koca canlandırmıştık. Tabii bu ne kadarınıza hitap etti, ne kadarınızın aa evet ben de bunu ve buna muadil bir şey yaşadım dedirtti hiç bilmiyorum. Yorumlarda göreceğiz bunu. Ben yorumları takip ediyor oluyorum bu arada. Hepinizin yorumlarını okuyorum ve cevap verilmesi gereken sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ve devam ediyorum. Geçen hafta canlandırma yaparken bir talep eden tarafımız vardı. Bir de talep eden tarafımıza cevap veren, yerine getiren tarafımız vardı. Talep eden dişildi, talebi yerine getiren erildi anımsıyorsak. Peki bu halde bugün de erkek tarafından olaya bakacağım ve erkek tarafının dişilli tarafına önem vermediği zaman neler olacak onları bir gözlemliyor olacağız. Şu bilgiyi vermek isterim ki her kadının içinde bir eril var demiştik. %30 tarafımız erildir kadınlarda. Erkeklerde ise %30 tarafı dişildir. Fakat biz bu %30 tarafımızı, eril tarafımızı çok fazla kullanmaya başlarız. Yani hem eve koşturmaya başlarız hem dışarıda çalışırız. Bu sefer eril o %30'luk tarafı %40, %50, %60'a çıkar ve denge bozulur. Erkeklerde örnek veriyorum işte işten çıkmışlardır, belki ev işlerine çok dalmışlardır, belki çok çocukla ilgileniyorlardır. Bir dişilin yapması gereken görevleri fazla fazla üstlenmişlerdir. Çokça mutfaktan çıkmıyorlardır, yemek yapıyorlardır gibi gibi. Bu da onların dengesini bozar. Eril ve dişil dengesi bozulduğu zaman da zaten ikili ilişkiler patlak vermeye başlar. Erkek tarafından geçen hafta kadının dişilini duymaması da neler olduğunu görmüştük. Şimdi erkeğin dişil tarafını duymadığı zaman neler olacağını göreceğiz. Bu erkeklerdeki %30'luk kısmı biliyorsunuz erkeklerin içe dönmesi kadınlara nazaran biraz daha zordur. Çünkü kadınların yapıları gereği kadınlar içe dönüktür. İçten beslenirler. Erkekler ise biraz daha dışa dönüktür. Dıştan beslenirler. Dışarıya meyillidirler. Kadınlarsa içe dönüktür. O halde erkeklerin içe dönmesi, içeriye bakması, kalbini duyması, dişilini görmesi kadınların nazaran biraz daha zor olabilir. Bu biraz daha olay daha yavaş ilerleyebilir erkeklerde. O yüzden burada erkeklere sesleniyorum. İçe dönmeniz konusunda, yani bu dişil tarafınızı aktive etme anlamında sadece bir şey talep ettiğiniz zaman Kalbinize bir dönün bakın. Bir dakika ya, içim ne istiyor, canım ne istiyor? Kalp, can, için ne diyorsan ona. Bir bak, de ki benim kalbim şu an ne istiyor? Bir şey istiyor mu? Dur bir duyayım ya, dur bir dinleyeyim. Bu bir dakikanı alacak sadece. <laughs> Ömrünü ver demiyorum bak. Dakika. Ne istiyor? Aa, evet. Örnek veriyorum. 4-5 senedir ben tatile çıkmadım ya da kendim için bir şey yapmadım. Uzun zamandır ziyaret etmediğim biri var. Onu görmek çok iyi gelecek bana. Ya da bir arkadaşım var, dostum var şehir dışında. Oraya gidersem ya da onu buraya davet edersem, onunla bir gün geçirirsem dediğin zaman kalbinin sesini dinlemiş, yani talep eden dişiline kulak vermiş oluyorsun. Sen oraya kulak vermediğinde dışarıdaki kadınlar da sana kulak vermiyor olacaklar. Dışarıdaki kadınlardan da sevgi alamayacaksın, değer alamayacaksın. Dışarıdaki kadınlar da seni görmeyecek. Çünkü sen içerideki kadının ihtiyacı olanı dışarıdaki kadınlara veriyorsun. O halde sen kadınını aldatıyorsun. Evet, kabaca baktığın zaman böyle bir tablo çıkıyor ortaya. Üzgünüm. Bir aldatma söz konusu. Hani deriz ya eskilerde, eskiler çok kullanırdı bunlar, özellikle kadınlar çok kullanırdı. İşte benim adam el iyisi derlerdi. Hatırladınız mı? El iyisi. Yani erkekler çoğu zaman içeriye dönmekte çok zorlandıklarında, duymadıklarında, umursamadıklarında ele karşı çok da nazik, çok da kibar olabiliyorlar. El iyisi olmayı şimdi şu anda bırak. Bırak gitsin. O halde başlayalım mı? Hadi başlıyoruz. Ne yapsam ya? Bu akşam maça mı gitsem arkadaşlarla? Ne zamandır da gitmiyorum onlarla maça. Ha ben gitsem mi? Maçı ya, saçmalama, otur. Oturduğun yerde. Çocuğun dersleri var, biraz çocuğa ders çalıştır. Ya da ne yap? Gideyim ben bir şey yapayım ya. Uyuyayım ben. Gideyim uyuyayım ben. Acaba haftaya şöyle bir hamama mı gitsek ya? Bir böyle masaj, bir böyle kesim. Ay çok iyi olur vallahi billahi. Deli gibi çalışıyorum. Yani cumartesi günleri bile çalışıyorum. Artık böyle her yerim ağrıyor. Hem böyle iyi de gelmiş olur. Kollarım falan böyle. Masaj iyi gelir ya bana. Kasıldıkça kasıldım. Stresli de bir hafta geçirdim aslında. Ya saçmalama sen. Masajlar pahalı. Boş ver. Hiçbirini yapma. Aa bak bir şey söyleyeceğim. Yarın iş arkadaşının doğum günü. Neslihan'ın. Sen Neslihan'a çok güzel bir hediye al. Öyle güzel olsun ki bu hediye. Yani çünkü o senin doğum gününde çok güzel bir şey almıştı. Yani çok güzel değildi aslında ama olsun. Sen onun bir tık üstüne çık sen onu. Öyle yap. Evet, ben masajı boş vereyim bu hafta. Gideyim ona bir hediye alayım ben. Aynen. Ay çok heyecanlıyım ya. Hediye vereceğim. Acaba ne yapacak? Nasıl davranacak? Böyle şaşıracak mı? Vallahi heyecanlanıyorum ha. Ay aslında böyle şöyle arkadaşımla baş başa ya da eşimle baş başa çok güzel bir lüks bir restorana gidip Çok yemek yiyesim var. Bir yer açılmış. Böyle gurme diyorlar. Ay, gitsek mi ya? Bir rezervasyon yaptırayım ben. Ha, ne rezervasyonu ya, saçmalama. Hayır, baksana mesaiye kalacaksın ya öbür akşam. Boşver ertele gitsin ya. Başka zaman bakarız. Diğer ay bakarız. Mesaim var şimdi ben. Oturayım mesaiye kalayım. Çünkü mesaiye kalınca da daha fazla bir şey yapıyorum. Para alıyorum. O taksitleri falan da var. Daha rahat rahat. İzne de çıkmayayım ben. İzin parasını kullanayım. Tabii izin kullanmayayım. Zaten 3 senedir çıkmıyorum. Bir sene daha da çıkmaya da bilirim. 3 sene dayanan bir sene daha dayanır elbette ki. Tamam. Ama bizimkileri göndereyim tatile. Gitsinler onlar. Ben çalışayım, oturayım, çalışayım. Ben hep çalışayım. Hiç mola vermeyeyim. Ben kazanayım. Onlar da yesinler. Ne olacak ki? <laughs> İyi baba olmak bunu gerektirir, değil mi? Tabii iyi aile reisi olmak bunu gerektirir. Öyle yapayım ben. İnsanlara doğum günü sürprizleri yapayım. Doğum günü hediyeleri alayım. Doğum günlerini kutlayayım. İnce bir adam olayım böyle. Tatlış bir adam olayım. Evimi geçindireyim. İzin kullanmayayım. Hatta bayramlarda da çalışayım ben. Ay, bayramlarda böyle çift tarifi işliyor. Güzel. Önümüzde bayram. Oh, mis. Bayram tatilinden sonra da evde tadilat yaptırayım. Evet. Evde tadilat yaptırayım. Diğer yaza da çıkmayayım ben izne çünkü bayağı bir tadilat var evde. Şöyle bir 200-250 çıkar benden. Tamam. Oh ya vallahi bak eşim de çok sevinecek ha bu duruma. Ay ama yani ne güzel oldum. Böyle kendime bir motive olmamış hissediyorum. Sanki böyle hayatın anlamı yok. Sıkıldım. Neyse ama olsun ya. Olsun. İnsanlar mutlu ya. İnsanları mutlu etmek çok hoşuma gidiyor benim. Ay, kurtarıcı rolündeyim. Ne kadar güzel. Çok tatlış. Oh mis. Tamam. Böyle yapacağım ben. Anlaştık. Evet sevgili dostlar. Biraz önce erkeğin içindeki kadını ve erkeği canlandırdım. Ne yaptı? Eril tarafı yani kendi sürekli başkalarını memnun etmeye çalıştı. Sürekli etrafındaki kadınların neyi talep ettiklerine enerji verdi. Dikkati oradaydı. Dışarıdaki kadınları mutlu etmek için daha çok çalışan, daha çok fedakarlık yapan, daha çok ödün veren, kendi konforunu ikinci plana koyan, kendi mutluluğunu, huzurunu daha arka planda tutan bir erkek resmettik değil mi? Ve biz böyle erkeklere toplum olarak iyi bir aile reisi, iyi bir baba, iyi bir eş, bekarsa iyi bir efendi, bir böyle fedakar, tam böyle evlenilecek tip dediğimiz kategorilere yerleştirdik. Çünkü toplumsal mesaj buydu ve toplumun bilinci böyle bir inanç geliştirmişti. Biz de onların evlatları olarak biz de erkeklere karşı böyle bir inanç geliştirdik. Bu arada kameraya bakmıyormuşum. Önemli değil. Devam ediyoruz. Hal böyle olunca Erkek, iyi bir erkek, iyi bir baba, iyi bir aile reisi, iyi bir evlat. Aynen böyle olmalıydı değil mi? Biraz önce resmettiğimiz gibi. Bu bize çok iyi geldi. Çok böyle sıcak, merhametli, böyle fedakar. Fedakar. Burayı tekrar ediyorum. Fedakar. Hiçbir zaman kar elde edemeyeceksin dostum. Kötü haber. Sen bağ bağışla o kadınlara ve içindeki kadını duymadığın sürece dışarıdaki kadınlar sana cehennemi resmettirecek. Tabiri caizse. Çünkü içeride bir yangın yeri var, öyle değil mi? Bir ateş var ve sen tam da o rolden çıkmadan önce içim sıkılıyor. Böyle bir kendimi bir buruk, bir garip hissediyorum. Zevk almıyorum hayattan, anlamsız geliyor diyorsun. Etrafındaki bütün kadınları mutlu ediyorsun ya. Fedakar adam. Etrafındaki bütün kadınlara veriyorsun ya. Etrafındaki bütün kadınları görüyorsun ya. Onlara mesaiye kalıp boynunu kolunu heba edip onlara hediyeler alıyorsun ya. Eşinin evi dekorasyonunu değiştiriyorsun ya, onları tatile gönderiyorsun ya. Sen senin kıymetini bilecekler, sana teşekkür edecekler zannediyorsun değil mi? Ve en ufacık bir şeyde de şöyle diyorsun. Vay be, ne fedakarlıklar yaptım size. Giymedim, giydirdim. Yemedim, yedirdim. Gecemi gündüzüme kattım. Ne bayram dedim, ne seyran dedim. Çalıştım, didindim. Evimi harcadım, çocuğumu harcadım. Ya da bekarsan işte hayırlı evlat oldum, anneme babama baktım. Çalıştım, paramı onların eline saydım. Onların evlerini yeniledim. Bilmiyorum, neyseniz. Bunlar işte yani kurban ettim kendimi. Kendimi ben sana feda ettim. Ama sen ne yaptın? Nankör, sevgili nankör abla, sevgili nankör eş, sevgili nankör anne, sevgili nankör iş arkadaşım. Ne yaptın? Beni sırtımdan vurdun, nankörlük ettin, kıymetimi bilmedin. Bir teşekkür ya, bir teşekkür etmedin bana ve görmedin beni. Yani hiç mi kıymet bilmez bir insansın sen ya? Hiç mi kadir kıymet bilmezsin? Değmezmiş sana, değmezmiş. Boşuna, yazık. Yani demem o ki sevgili erkek dostlarım, bu iş böyle olmuyormuş. Sen eşine yaparsın yaparsın ve dersin ki ya bir gün olsun teşekkür etmiyorsun ya, bir gün olsun görmüyorsun beni. İnsan der ki bak sevgili eşim, elinden geldiğince bana yardım ediyorsun. Elinden geldiğince bir şeylere koşuşturuyorsun, bir şeyleri ödüyorsun. Tatillere gitmiyorsun, ödün veriyorsun kendinden. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Yani hakkın ödenmez gerçekten. Bizi de böyle sahiplenip sevdiğin için ayrıca minnettarım, teşekkür ederim. Ben de elimden geldiğince sana bir şeyler yapmak isterim. Anlayışlı davranmak isterim, anlayışlı olmak isterim gibi bir cümle duymak istiyorsun. İşte diyorum ki bunu hiçbir zaman duymayacaksın. Önce içerisi, sen dışarıyı içeriye göre uyarlamaya çalışıyorsun. Hangi bir insanı değiştirip kendimize göre yapabiliriz ki? Henüz sen daha kendini değiştiremezken. Bu çok zor. İnsan bunu kendinde başaramıyor.
Dışarıdaki Ayşe'lerde, Fatmalarda mı bunu başaracak? Mümkün değil. Kimseyi sen kadir kıymet bilen yapamazsın. Kimsenin seni görmesini sağlayamazsın. Kimsenin sana teşekkür etmesini, bir ahlak bilinci veremezsin onlara. Onları eğitemezsin. Onlara iyi olmalarını söyleyemezsin. Oradaki gördüğün, duyduğun sensin. Sonra diyoruz ki bunu kendimde aynaladım. Hatta dalga geçiyoruz. Çok böyle artık kullanılan, çok böyle klişe olduğu için. Ha, aynalandım değil mi? Ha, şimdi sen bunu söyleyeceksin bana. Yani o benim. Yani ben kendime kızıyorum. Yani kızdığım da benim. Böyle baktığın zaman o zaman o kelime çok kıymetli olmuyor. Sen içerideki kadın sana dedi ki dişilin beni tatile götür dedi. Arkadaşlarımla maç izlemek istiyorum dışarıda dedi. Bir bilet al dedi. Ailemle tatile gitmek istiyorum dedi. Bir arkadaşımı görmek istiyorum dedi. Ya da onlar bize gelsin dedi. Senden bir sürü şey talep etti. Ya da kendime bir kıyafet almak istiyorum dedi. Almıyorum, yok. Hep eskileri giyiniyorum. Ya da işte ha bir de şey vardır ya işte böyle. 10 yıldır aynı şeyi giyiniyorum. Bak kendime çorap bile almıyorum. Bırak kıyafet almayı, kendime çorap bile almıyorum. Al. Al yahu. Merak etme. Yine herkes okuluna gider. Yine o taksitler ödenir. Yine evini değiştirirsin. Yine tatillere gidilir. Sen bir tane çorap, gömlek, tişört, şapka aldın diye bu dünya batmayacak. Bu olan ekonomik krizin çökmeyecek. Ne olacak ki? <laughs> Bir mesaiye kalırsın, olur biter. Öyle değil mi? Bir kere de kendin için kalırsın. Tişörtün, çorabın için kalırsın. Dışarısı için kaldın ya. Neslihan'a doğum günü hediyesi aldın ya. Karını mutlu etmek için evi komple değiştirdin ya. Çocuğunun okul taksitleri için bayramlarda çalıştın ya. Öyle değil mi? Kendin için ne talep ettiysen hepsini gözünü kapattın. Hepsine bir bahane buldun. Ama dışarıdaki kadınlara hiçbir bahane bulamadın. Aksine bayramda insanların birbirini zaten senede bir defa görüp muhabbet edip o bayramlaşmayı yaşadığı senede iki defa olan durumda bile çalışmayı tercih ettin. Başkalarını mutlu etmek için. Başkaları dediğin karın da olabilir, annen de olabilir, 20 yıllık dostun da olabilir, ablan da olabilir. Kadınlara sesleniyorum erkek olarak. Hiç önemli değil. Kanların canların olsun. Önemli değil. Çünkü en büyük nankörlüğü oradan göreceksin zaten. En büyük kazığı da oradan yiyeceksin. Evladın da olabilir. Bak bunu atladım. Evet, oradan gelecek. Çünkü sen gör diye. Yani seni dışarıdaki el alemlerle tokatlasa çıkarır gidersin hayatından. Devam edersin yoluna. Çok da sarsılmazsın. Ancak bunu bir annenden yediğin zaman o tokatı, eşinden yediğin zaman, evladından yediğin zaman, kız kardeşinden, ablandan yediğin zaman dersin ki ne oluyor ya, bir dakika. Yani hep bunu yaşıyorum ben, bak hep bunu yaşıyorum dediğin noktaya zaten bak. Orası zaten skandallarla doludur, emin ol.
Ve insanları nankör diye yine geçen haftaki kadının erkeği suçladığı gibi ne biçim adam seçmişim ben dediğin gibi şunu demeye başlıyorsun. Ne biçim kadın seçmişim ya ben. Ne biçim bir kadınla evlenmişim. Yazık, saçımı süpürge ediyorum ama nankörün teki çıktı. Şimdi suçlamaya geçiyorsun. Halbuki o bunları sarf eden kim? İçindeki kadın. Diyor ki biçim adamsın lan sen. Onu istedik yapmadın. Bunu istedik yapmadın. Bütçesi az olan bir şey istedim, 40 tane bahane çıkart. Güzel bir şey istedim. Kendimi güzel bir şey layık gördüm. Güzel bir lüks bir restorana layık gördüm. Üstelik ailemle 40 tane mazeret uydurdun. Ne biçim adamsın sen ya? Ben ne biçim bir adamın içindeyim? <laughs> Seni sana nasıl gösterecek? Koca kainat, yüce yaradan. Senin ne mal olduğunu tabiri caizse ne olduğunu sana nasıl gösterecek ya? Biriyle gösterecek işte. Bak, bak sensin işte diyecek. Uyuz olduğun, gıcık olduğun, deli gibi böyle anlamsız laflar, cümleler sarf ettiği hepsi sen. Senin sana yaptığın muamele işte bak hop dışarıda da izliyorsun. Dışarısı içerinin projeksiyon verip dışarıya yansımış hali. Hop yansıtıyor içeride. Bunlar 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 oluyor. Dur şimdi seni karın yapayım. Dur şimdi bunu da kızın yapayım. Bak şimdi izle muhabbeti. Senin içindeki erille dişilin dansı işte böyle. Bu kadar berbat. Halbuki onlar tango da yapabilirler. Bazen salsa da oynayabilirler. Bazen menzeke çalıp oynayabilirler. Bazen dans edebilirler. Bazen halay çekebilirler. Ama sen hep aynı melodidesin. Aynı. Ne ileri ne geri. O yüzden sevgili dost diyorum ki bırak kimseyi suçlamayı. Bırak dışarıya kanalize olmayı. Bırak insanlara fedakarlık yapmayı, sürprizler yapmayı, onlar için çok çalışmayı, çabalamayı. Üzgünüm, kahraman olmayacaksın. Sen ne zaman kahraman olursun biliyor musun bir erkek olarak? İçindeki kadını, dişilini, hanımını dinlediğin zaman, eve uğradığın zaman sen evde yoksun ki. O yüzden evindeki kadın da yok. Görmez seni, duymaz, takdir etmez, onaylamaz, teşekkür etmez sana. Kadrini kıymetini bilmez. Sen bileceksin, sen evine uğra, o kadını gör. O kadına merhaba ben geldim, evime geldim de. Bak bakalım ne diyecek sana. O halde bir dahaki haftada son karı koca oyununu izlemeye hazırsanız haftaya Duyguyla Duygularımız adlı YouTube kanalımda yeniden görüşmek ümidiyle sizleri seviyorum. O içinizdeki karı kocaları da.